Motorlu ve üç tekerlekli scooter, sürücüye iki tekerlekli scooter'a göre daha iyi bir denge sağlar. Yola üç noktadan temas eder ve böylece scooter dönüş yaparken devrilmeyecektir, toprak ve çakıl gibi düz olmayan yollarda rahat ilerleyecektir. Scooter fabrikasında alüminyum bir krank kutusunun iki yanına iki rulman takılarak motor yapımı başlıyor. Dişli miline bağlanan üçüncü rulman da yerine oturtuluyor. Sonra krank kutusuna takılan bir sonraki öge, crank şaftı oluyor. Krank kutusunun üzerine bir parça oturtuluyor. Bu yağ sızıntısını önlüyor. Sonra krank kutusunun sağ tarafı sol kısımdaki çıkıntılara oturtuluyor. Bu ikisi birbirine vidalanıyor. Sonra krank şaftının çevresine iki tahrik zinciri takılıyor. İkincisi yağ pompasına bağlanan dişliye geçiriliyor. Motorun içinde krank şaftı döndüğünde yağlanacaktır. Bu dişli krank şaftını çeviriyor ve böylece motor çalışmış oluyor. Ve bu dişli krank şaftına giren bir alternatöre bağlanacak. Döndüğü zaman skuterın lambalarını ve diğer elektrikli parçalarını çalıştıran bir akım üretecek. Sonra krank kutusunun bu parçası bir kapakla örtülüyor. Bunun üstüne su pompası oturuyor. Sonra alternatör kapatılıyor. Önceden takılan bilyeli rulmanların üzerine redüksiyon dişlisi takılıyor. Redüksiyon dişlisi krank şaftının dönme hızını ayarlıyor. Tahrik dişlisine bunu azaltarak aktarıyor ve böylece tekerlekler dönüyor. Montaj artık tamamlandı. Transmisyon takıldı. Bu otomatik bir vites sistemi. Güçlü, yakıtla çalışıyor ve sürücünün işini kolaylaştırıyor. Daha sonra krank koluna bir piston takılıyor. Sonra motorun tek silindirine takılıyor ve krank kolunun alt kısmı krank şaftına bağlanıyor. Sonra vites kutusunun üzerine alüminyum bir kapak takılıyor ve silindir başlığı yerleştiriliyor. Bu parça pek çok sensörle, yakıt enjeksiyonuyla ve başka fonksiyonlarla donatılmıştır. Sonra tahrik şaftının üzerine arka tekerlek takılıyor ve alüminyum salınım kolu gövdeye sabitleniyor. Bu scooter'ın şasisi siyaha boyanmış. Üzerinde aracın seri numarası bulunuyor.
Şasi sadece motorun ön kısmına vidalanmaz. Arka kısımda da şok emici parçalara takılır. Sonra şasinin iki yanına ön amortisör sisteminin parçaları takılıyor. Sonra tekerlek göbeği fren disklerinin iki yanına takılıyor. Her bir diske de fren kaliperi takılıyor. Ön amortisörün tamamlanması için her bir kola şok emici takılıyor. Sonra tutacaklar ekleniyor. Bu bölüme fren bağlantıları, kaliperlerin hidrolik kabloları, lambaları için tuşlar, göstergeler ve klakson takılıyor. Kontak tuşunun, çift vinili oturağın, arka lamba tuşunun ve L E D ön farların eklenmesiyle iş tamamlanıyor. Son aşama iki ön tekerin ve lastiklerin takılması. Tamamlanan scooter bir dizi testten geçiriliyor. Tüm fonksiyonları deneniyor. Bunlar arasında lambalar ve tuşlar, ön ve arka frenler, kalkış hızı ve ivme artış hızı da var. Üç tekerleği olan bu scooter çok dengeli ve amortisörleri iki ön tekeri de zeminde tutmak üzere tasarlanmış. Keskin bir dönüş sırasında bile bu değişmez. Ama yolda böyle gitmeyi seviyorsanız bir şeyleri yanlış yapıyorsunuzdur.